Evet, selamun aleyküm. Yeni videodayız gençler. Akşam yapacağım dedim ya. Üşendim çekmeye. Üşendim değil de vakit bulamadım ya doğrusu. Bir başlayacağım vallahi hiç.
İki kişi, bir kişi kaldı. Üç kişi. Zula kazandı.
Helal helal helal. İyi oynadık, iyi iyi. Beyler hadi oynayalım.
Bomba bölgelerini koru.
Dün aslında hem videoyu vakit bulamadım çekmek için, hem de çekmek istemedim amına koyayım. Yine oynayamıyorum. <laughs> Oynayamıyordum. Yine oynayamıyorum ama dün daha kötüydü amına. Bak aşağıya bak aşağı amına koydum. Anasını satayım. Yedi mavide var bir tane. <clears throat> Alt gelebilir, dikkat et. Bu bir sikalamaz, bir şey söyleyeyim mi?
Bomba kuruldu.
Adam bomba B'de sanıyor, şaka gibi. Ya git git, alamayacaksın zaten, git ya. Katıksız salak işte.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
<coughs> Evet aşağı yukarı. B biri bana gelsin bak. Sislediler.
Bir kişi kaldı.
Gitmeyin lan, risk atmayın.
Zula kazandı.
Helal.
Bomba bölgelerini koru.
Bak. <clears throat> Hı. Hı, sikeyim.
Keskin nişancı. İki kişi.
Geçti site var.
Bir kişi kaldı.
Helal. Ya burada amına koyayım. Birinci mavi, birinci mavi değil. Ya gerizekalı mısın? Adam yürüyecek. Bir ara çıkamaz oğlum kanka sen. Bu da alamayacak amına koyayım.
Bomba kuruldu.
What the fuck ben? Ben ne amına koyayım? What the fuck man? Biraz kardeşim tutuyorum.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Nasıl oldu amına koyayım? Allah hayret için. Helal lan Yusuf'u.
Bomba bölgelerini koru.
B'ye dikkat edin ha. Yine A W P varsa B'dir. B geçti, B geçti, B geçti. Alt var.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Bir kişi kaldı. Tek başınasın. Gladio kazandı.
Amına koyayım, kör oldum. Kör oldum.
Bomba bölgelerini koru.
Vuramadım nasıl, eşek gibi vuramadım, şaka mı? Abo, kola bak kola. Kola bak. Iskalamam normalde. Ananı sikeyim. Ey ananı satayım. Önce adamın ayağı yamuk, ondan koşamıyorum. Bro sen eğim koymuyor musun? Yok. Kral. Senin tenada sikeyim. Altı vardı bir tane, haberiniz olsun. <clears throat> Kanka bir tane vardı dedim ama. Var demedim ama. Attı bombaya bak, geri zekalı. A'da A'da. Neden?
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Çık lan. Medetten gelip burada zaten killerime göz koy. Var ya.
Keskin nişancı. İki kişi.
Bu sefer atmamamız ya. Kanka ben buradayım zaten, sal burayı. Bakın ne mal, ne kadar mal var. Kanka o kadar hızlı gelemem ya. Siktir git. Oğlum oyuncu at diyor lan, birini atayım mı lan takımdan? Beyler böyle bir özellik gelmişti. Hesapta var bir de amına koyayım, ne yani bilmiyorum, sıfır alaka. Aa. A'yı B'yi karıştırmıyor. Gerizekalı. Püh.
Gladio kazandı.
Allah'ım kör et beni, görmeyin ya Rabbim. seksen sekiz canı kalmış it. Son tur alak oğlum bunu.
Bomba bölgelerini koru.
Bunu alak lan. Kardeşim sana sikerim. Oğlum salsanıza bana burayı. Neyse hadi alsanıza. Şöyle mi döneyim lan? Oğlum bak mavi kutu var, mavi kutu var. Bir dakika. Şunun anam gözlerim ağrıdı lan. Bu ara bu son turunu almamız lazım. Bu ne alak? Ananı satayım, gözümü kaşıdım. Kör oldum. Hazır mısınız?
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Evet.
Devre.
Bak bu. Lan siktir, iki tarafı da aynı.
Roller değişiyor.
Abi aa, av koymuşuz lan. Onun için bir uğraştım. Beyler map de çok güzel.
Bombayı kur ve patlat.
Araç araç araç.
Ablacım o göt ne? Ananı sikeyim. Bro öyle bir vuruş hayatımda yemedim ben. O ne öyle amına koyayım. Kral bir sensin zeki zaten. Git amına koyayım. Bir zeki sensin.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Vallahi kral bir zeki sensin amına koyayım. Bro sen diyorum amına. İki tane sarıklı var. Bak başlayayım.
Gladio kazandı.
Bir yarrağı yedi. Kes lan sizde. Garanti alıyorum ya, izleyin şunları.
Bombayı kur ve patlat.
Tamam siktir gir. Oğlum kaşınıyor oğlum ya. Merdiven var ben.
Tek başınasın. Gladio kazandı.
Ya kaynağınızı sikeceğim şimdi.
Bombayı kur ve patlat.
Ya bu neydi gerçekten ya. Ben gençlere başka özelleştirme koydum amına koyayım arkadaşlar. Gençler ne lan? Ya kanka sikeceğim ben bu oyunu, bu şaka ya. Her bomba götüme giriyor. Helal.
Zula kazandı.
Karşıdan gelen bombalar ya götüme giriyor, ben belki bir şey Kafayı yersin ya.
Bombayı kur ve patlat.
What the fuck kurmuş. What the hashmış. Bura amına yürüdüğünü sikeyim senin gibi oyuncu. Çok net söylüyorum bunu. Oğlum gelmiş alt niye geç yazıyor ya?
Evet.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Kaç turdur kill alamıyorum. Aga görmüyorum, adamı görmüyorum. B M R B M R.
Gladio kazandı.
Ya tek başına bizimkileri vurup duruyor ya. Ne alaka? Tek başına
Bombayı kur ve patlat.
dönemde olmak da çok kötü bir şey biliyorum yani. Tamirhane var. Kursan. Kurun oraya.
İki kişi, bir...
Ne? A'da A'da. Nere?
Zula kazandı.
Nasıl oraya gitti? Manyak mısınız?
Bombayı kur ve patlat.
Manyak mısın oğlum? Görmedim. Körüm. Allah da sondur galiba ya. Oy uykum geldi bro.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Ananı sikim canı az. O bir mermi daha aslanı gidiyordu ya. Yanlışlıkla vurmadıysa ben de Arabik.
Bomba kuruldu.
Ben gördüğüm gibi. Alt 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 alt. Altta lan altta. Mal amına koyayım ya.
Kral kolunu sikeyim kral. Sen mal. Sen olmak gibi götten yiyor.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Kuramadı şaka gibi. Ya oğlum.
Bombayı kur ve patlat.
Uzarsa var ya maç çok büyük sıkıntı. Al işte. Tahmin ettiğim şey. Yapacağım bu da oynuyor da. Kur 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 adam adam. Kur pus anasını satayım, gösterme.
Bomba kuruldu.
Al işte. Oy, kendimi sikeceğim. İyi ki gösterme pus dedik amına koyayım ya.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bu deriyi senin götüne montalayacağım. Bekle sen. Sen bekle. Pi.
Bomba bölgelerini koru.
Ma çamaşırı bana sal. Çağırtmamı sen öldün. B B B B. B oynuyorlar, B oynuyorlar. Hepsi B amına. Bomba yedi biraz ama hangisi yedi bilmiyorum. Sola geçti ha, sola geçti. Bizim base'e doğru.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Kral sikeceğim bu bombaları, yeter ama artık ya, yeter ya.
Gladio kazandı.
Tebrikler. Tebrikler.
Bomba bölgelerini koru.
Mal gibi verdiler. Şimdi uğraş amına koyayım. Taş da çocuklar. Ya orospu çocukları değil, kusura bakmayın. Çıktı çıktı küfür. Bak ebenin ama alt var alt var B M B M. Kral adamın bana attığı vuruşu görüyorsun sonra. Aşağı düşse var ya. Yılın malı seçilir ama. Helal lan.
Zula kazandı.
<laughs> Sıkıntı yok hepiniz çevireceğiz bu maçı. Hadi.
Bombayı kur ve patlat.
Ben kötü oynadım oğlum. Ben iyi oynasam çeviririz her türlü. Ben kötü oynuyorum ya. Ama yarrağı yedim, bu ne ya? Kral sen burada mı? Kaç amına koyayım.
Tek başınasın.
Kaç amına koyayım, geliyorlar. Kaç. Ebenin amı ya.
Gladio kazandı.
Kral sikeceğim amınızı var ya. Elimizdeki maçı verdik mal gibi ya.
Bombayı kur ve patlat.
Bir takımda hepimiz mi? Beşimizin beşi de mi mal olur? Şu sırayı yani es geçeyim, adam oynadı. Bir takımda dört kişi mi aptal olur ne ya? Ya amına kodumun mermisine bombasına bak ya. Oğlum yirmi kere ölmüşüm, on beş kere bombaya öldüm ya. Sikeceğim ya. Kendimi sikeceğim artık, yeter ya.
Doktora bana doktora gittim aga. Doktor oyun oynamayı yasakladı bana amına koyayım bildiğin ya. Dedi oyun oynama dedi, tansiyonun çıkıyor dedi senin. Sinirleniyorsun diyor, tansiyonun çıkıyor. Allah. Gerizekalı. Mal.
Gladio kazandı.
Hepimiz malız ya gerçekten. Her tür bombaya ölerek bombacı rekorunu kırmışızdır yani.
Maçı kaybetti.
Oyunun bana bombacı bomba götlü diye bir şey ee, rütbe falan vermesi lazım. Evet. Kasa verdi gerçekten. <clears throat> Götümüzü siktiler tek kelimeyle aga. İçim acıyor amına koyayım. Elimize verdiler. Elimize. Neyse. Agalar. Videoyu beğenin, like atın. Amına koyayım. Bunu ver de bu da artı basılmamış ki amına koyayım. Gülenim. Basmayacağım ya. Neyse beyler. Videoyu beğenin. Like atın. Abone olun. Videoyu beğenin, like atın amına koyayım. Abone olup like atın. Türkçemle dalga geçmeyin. Videoları da izleyin ha amına koyayım. Hadi bay bay.